Herkese merhaba. on iki Eylül Cuma haftanın son programında birlikteyiz. Hızlıca elimizde neler var bakalım. Dün bir heyecan yaşandı. Ankara üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi İstanbul'daki C H P kurultayının iptaliyle alakalı iki davayı reddetti. Ee, ama o kararı herkes farklı yorumluyor. İşte bu farklı bir dava, tarafları farklı. Ee, İstanbul'daki kayyumu etki etmediğini söyleyenler var. Ee, bu karar üzerine artık kayyumun görevi bitmiştir. Hemen binayı terk etmeleri, görevi iade etmeleri gerekir diyen hukukçular da var. E, teknik olarak İstanbul'u etkilemiyor ama C H P Genel Merkezi'nin elini kuvvetlendirdiği kesin. Gürsel Tekin görevimizin başındayız dedi. Bu e, hani mahkeme, hukuk bunlar hiç e, önemli değil. Nasıl e, uygulanması gerekiyorsa öyle uygulanıyor. O yüzden şu an kayyumu götüren fiili bir durum oluşmadı. Ama C H P Genel Merkezi'nde polis barikatları kaldırıldı. Herkes dedi ki bu mahkeme sonrası bu karar alındı. Öyle değildi. Özgür Özel gelecek, e, çalışma ofisi olarak ilan etmiş C H P. O gelecek diye bir nevi e, gerginlik olmasın, bir iyi niyet göstergesi olarak polis ablukasını kaldırdılar. Özgür Özel gider gitmez zaten tekrar polisler gelmiş oldu. Yani e, kayyum falan gitmiş değil. Özgür Özel'in misafirleri vardı. Dem heyeti geldi. Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları e, Özgür Özel'i ziyaret ettiler. Çalışma ofisinde, e, yeni binada. E, çıkışta açıklama yapıldı. Tuncer Bakırhan diyor ki biz buraya nezaket ziyareti için gelmedik. Bir ortak irade, destek için geldik. Bizim yaşadığımız kayyum e, meselesi Türkiye'leşti. Herkesin sorunu oldu şeklinde bir açıklama yaptı. Özgür Özel de burası il başkan binası, il başkanlığıysa o zaman üyelerim neden giremiyor? Yok, genel merkez çalışma ofisi ise siz ne arıyorsunuz? Polisler niye burada? Çıkın dışarı dedi. Ama dediğim gibi Özgür Özel gittikten sonra polisler tekrar gelmiş oldu. Dün Gürsel Tekin e, ofise, <laughs> il, eski il başkanlığına ya da genel çalışma, başkan çalışma ofisine gelmedi. Bugün e, çok fazla karşınıza çıkacak e, şeylerden bir tanesi Özgür Özel'in çağrısı. Medyascope'a verdiği röportajda Kılıçdaroğlu için dedi ki C H P'nin yargı eliyle dizayn edilmesine karşı olduğunu açıklaması lazım. Bu kıymetli olur dedi. Bir nevi Kılıçdaroğlu'na tepki göster çağrısı olarak yorumlandı ama ta il başkanlığında polis barikatları, üyelerin dövülmesi, o gaz bombaları vesaire hiç Kılıçdaroğlu sesini çıkarmamıştı. Birkaç defa da e, kamuoyunda cenaze vesilesiyle ortaya çıktı. O yüzden böyle bir açıklama yapması pek ihtimal değil. Sadece C H P'nin kuruluş yıl dönümünde uzun bir açıklama yaptı ama pek de ilgi görmedi. Bu arada C H P Genel Merkezi'nde hazırlıklar var. Neden? Bir e, Cuma piyasalar kapandıktan sonra bir gelişme yaşanabilir ama on beş Eylül Pazartesi günü mahkemede bir tedbir kararı, mutlak butlan, dediğimiz bir karar çıkabilir. Polisler tekrar binayı sarabilir İstanbul'da olduğu gibi. Makarna, gaz maskesi, limon stoklamışlar Gençlik Örgütü ve binada da nöbet tutmaya başlamışlar. Binayı teslim etmeme İstanbul'daki e, herhalde arbedeyi gördüler. Bu sefer daha hazırlıklı olmak istiyorlar. O yüzden stok yapmışlar. Yani C H P'de e, olası bir karara karşı önlemler almaya çalışıyor. Hafta sonu C H P'nin Ankara'da mitingi var. Bütün il başkanları e, mitinge gelecekler. Ayrıca e, binada da gecelemeye başlamış Gençlik Örgütü. C H P ile ilgili başka bir haber. Şimdi ekrana gelecek kişi Erdoğan'ın rozet takacağı kişi Konya Seydişehir Belediye Başkanı. yirmi yıl sonra C H P bu belediyeyi almıştı. Tahmin edeceğiniz gelişme A K P'ye geçti. Telefonları kapatıp kaybolmuş. Hakkında da denetim başlamış. Ne tesadüf. Ve soluğu Ankara'da A K P Genel Merkezi'nde aldı. Ayrıca yeni Refah Partisi'nden Emirgazi Belediye Başkanı da A K P'ye geçti. E, görüyorsunuz. Başlar başlamaz da bir mesaj yayınlamış. Allah'ın izniyle bundan sonra da sizlerden aldığım güvenle, destekle hemşerilerimin emrindeyim. Rabbim çıktığımız bu yolda bizleri mahcup etmesin demiş. Rahmetli Sırrı Süreyya Önder e, demiş diye meclis köşesinde. Allah bu duanızı kabul etti. Sizin mahcup olmuyorsunuz. Sizden bunu aldı. Allah utandırmasın. E, o ifadelerini kullanmış. Evet, hiçbir şeyden utanmıyorsunuz. Hiçbir şeyden mahcup olmuyorsunuz. Evet. Evet, C H P'de Beykoz'dan sonra bir e, belediye başkanı daha e, saf değiştirdi. Tabii henüz Beykoz'da A K P geçmediler ama yavaş yavaş su o yöne doğru gidiyor. Gemiyi terk eden fareler. Bugün ilginç bir e, röportaj var. Daha doğrusu bir nezaket ziyaretinden Bahçeli bize konuştu diye bir sabah çalışanına konuşmuş. Şimdi belediye davalarıyla alakalı işte beraat eden etsin, suçlu olan suçunu e, cezasını çeksin diyerek Ekim ayında iddianameler tamamlanmalı diyor Devlet Bahçeli. Sosyal medyanın kökü kazınmalı, bana kalsa yarım saatte e, sosyal medyayı kapatırım demiş. Ama daha önemlisi şimdi ekrana getireceğim. Cumhurbaşkanımızla, e, Sayın Cumhurbaşkanımızla soruya bakar mısınız çalışanın? Nasıl bir dostluğunuz var? Diyor ki Bahçeli, Sayın Cumhurbaşkanımızla dostluktan ziyade bulunduğu makama karşı bir özlem ve saygı var. Yani biz karşılıklı çıkar için buradayız. İşte zaten ilerleyen cümlelerde bunu söylüyor. Sosyal ve ekonomi meselelerinde sıkıntılar olabilir. Yani ekonominin kötü olduğunu, sosyal hayatın kötü olduğunu Bahçeli de altını çiziyor. Ama eğer tekrar bir Cumhurbaşkanı adaylığını düşünürse M H P olarak destek vereceğiz demiş Bahçeli bugün Sabah gazetesinde. Yine havuz medyasında büyük bir bayram e, şeyi var, <laughs> haberleri var. E, Can Holding el koymuşlardı biliyorsunuz. E, Habertürk, Show T V, Bloomberg medyadan bilinen ama e, Bilgi Üniversitesi gibi, Doğa Kolejleri gibi başka markaları da var. Ayrıca enerji yatırımları var. Daha çok böyle sigara kaçakçılığıyla zenginleşmiş, oradan elde ettikleri parayı sisteme sokmuş, sokan bir aile olarak biliniyordu. Onunla ilgili işte gözaltılar da vardı ama e, yandaş medyada çok büyük bir sevinç var. Bu da operasyonun kim tarafından e, yapıldığını ve nasıl çökeceklerini anlatan bir şey.
Ee, Mehmet Akif Ersoy Habertürk'ün başında, daha doğrusu yeni yapılanmada önemli bir yönetici haline gelmişti. İşte attığı mesajda da e, T M S F yetkilileri görüştük. Herhangi bir medya grubunda çalışmaları aynen devam ettiriyoruz demiş. E zaten <laughs> yani medyadaki yayınlarınızdan dolayı bir sıkıntı yok. Zaten yandaştınız. Yine aynı şekilde yayınlara devam edeceksiniz. Onda bir sıkıntı yok. Böyle insan aklıyla dalga geçmeyin. Grok erişim e, engellendi. Bir X'e de monte edilmiş bir yapay zekaydı. Hem ayrıca ulaşılabiliyor. Ayrıca Twitter'da işte eski adıyla X'te de kullanıcılar çok fazla e, Grok'a sorular soruyordu. E, erişim engelli gelmiş. Ne olacağı belli değil. Henüz uygulanmıyor. Hangi kapsamda uygulanacak? X'teki o monte edilmiş e, şey devam edecek mi? Ayrıca sitesi mi engellendi? Şu an için belli değil. Ama işte Cumhurbaşkanı'nın hakaretler, Atatürk hakaretlerinden dolayı zaten birçok dava açılmıştı. Neticesinde dün erişim engellenmiş. Trump destekçisi aşırı sağcı aktivist Charlie Kirk dün suikasta uğramıştı Utah'ta bir üniversite bahçesinde. Onun e, şokunu yaşıyor Amerika. E, dediğimiz gibi bayraklar yere indirdi. Katil henüz bulunamadı. Şüpheli bir kişi vardı. O serbest kaldı ama F B I'nin de attığı fotoğrafta bu kişi tanıyorsanız bize yardımcı olun. yüz bin dolara kadar da ödül konmuş bu kişiyle. Bu kişi katil mi, suikastla ilgili mi bilgi verilmemiş ancak Amerikan polisi bu kişiyi arıyor. Nepal'le alakalı son gelişmeler, bununla alakalı bazı izleyicilerimiz de mesaj göndermişlerdi. sekiz Eylül'de başlayan işte parlamento binası ateşe verilmişti. Cumhurbaşkanlığı sarayı ateşe verilmişti. Son durumda asker daha etkin, e, olaya el koymuş gibi görünüyor. Sıkı yönetim ilan edildi. Sokağa çıkma yasağı vardı. Bu Z jenerasyonu e, bu olayı işte sağladı. Sosyal medyanın yasaklanmasından sonra bu devrimi gerçekleştiler dendi ama gençler de dertli. Ordunun kendi devrimlerini, darbelerini çaldığını iddia ediyorlar. Sokağa çıkma yasağı var demiştik. Bu sabah biraz hafifletilmiş. Alışveriş yapılmıyor, pazarlar açılmış. Ama şu an siyasi belirsizlik devam ediyor. Kim ülkeyi yönetecek şu an geçici bir e, isimde de anlaşılamamış. Gençlerin istediği birkaç üst yargıç vardı. Onlar henüz bu göreve getirilmedi. Şu an biraz ordunun kontrolünde gidiyor. Ayrıntılar geldikçe, yeni bilgiler geldikçe bunları sizlere aktaracağız. Monarşi yanlılarının destek kazandığı, Amerikan yanlılarının destek kazandığı yönelik de yorumlar var. Son haberimiz, bugün yarı final oynuyoruz Yunanistan'la A Milli Basketbol takımımız. Geçen gün yanlış söylemişim, Perşembe yarı final bugün T R T bir ekranlarında Türkiye saatiyle yirmi birde takımımıza başarılar diliyoruz. Zor bir karşılaşma. İki takım da çok formda. Türkiye yedide yedi yaptı turnuva boyunca, hiç yenilmedi. Yunanistan'ın tek mağlubiyeti Bosna'ydı. Ee, Ergin Ataman bizim hoca Yunanistan'da çalışıyor. Karşısında da beş tane takımından oyuncu olacak. O yüzden bu avantajı değerlendirelim diyoruz. İnşallah finale çıkarız. Finalde de çok büyük bir ihtimalle Almanya ile karşılaşacağız. Ee, şampiyon olalım diyoruz. Evet. Bakalım pazartesi e, nelerle karşılaşacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.